Merhaba, şimdi Poylin P yedi yüz yetmiş hidrolik hasta transfer sandalyesi kullanımını göstereceğim. İlk olarak transfer sandalyemizin arkasında bulunan kemer ve kilidinden açarak oturma bölgesini iki yana doğru açıyoruz. Daha sonra transfer sandalyemizi kullanım alanına doğru yanaştırıp kullanıcının ayaklarını transfer sandalyesinin ayaklarına alıyoruz. Ardından transfer sandalyesini yatağa tamamen yanaştırıp ortasında bulunan hidrolik pompasına tamamen basarak yatağı sıfırlıyoruz. Sıfırlama işleminin ardından oturma bölgesinin frenini kullanıcıyı hafifçe kaldırarak kapatıp ardından da kilitliyoruz. Kilitleme işleminin ardından yine hidrolik pedalına basarak sandalyenin yüksekliğini arttırıyoruz. Daha sonra transfer sandalyesini transferini yaptığımız tekerlekli sandalyeye yanaştırıyoruz. Ne kadar transfer sandalyemizi tekerlekli sandalyeye yanaştırdıktan sonra tekrardan hidrolik pedalına basılı tutarak tekerlekli sandalyenin koltuğuna transfer sandalyesini sıfırlıyoruz. Bu esnada transfer sandalyemizin kilitlerini kapalı tutmamız güvenliğimizi artıracaktır. Ardından yanaştırdıktan sonra arkasındaki kemer ve kilidini açıp transfer sandalyesinin oturma alanını iki yana doğru açıyoruz. Ardından frenlerini de açtığımızda sandalyeyi geriye doğru çekerek kullanıcının transferini tamamlamış oluyoruz.